Burası Macaristan ülkesi, karayla çevrili, vardır 7 bölgesi ve 19 ilçesi. Ben Észak Magyarország, Kuzey Macaristan'da 3 ilçe var, bunu unutma. Nógrád ve Buda Heves, Borsod Abaúj Zemplén sonuncudur kardeş. Ben Észak-Alföld ya da Kuzey Büyükova. Benim 3 ilçem var, 3 tek bir sayıdır. Jász-Nagykun Szolnok. Bu benim ilk ilçem. Hajdú-Bihar benim merkezimde. Ayrıca Szabolcs Szatmár Bereg. Şimdi koromuzu söyleyelim. Burası Macaristan ülkesi, karayla çevrili, vardır 7 bölgesi ve 19 ilçesi. Delarho de bana ya da Güney Büyükova. Benim 3 ilçem var, lütfen bana kızma. Békés, Csongrád ve Bács-Kiskun. Bu en büyüğüm, evet bunu biliyorum. Ben Közép Magyarország ya da Orta Macaristan 2 ilçem var. Ben buranın başkentine sahibim. Peşt ve Budapeşte başkenttir. Hadi o zaman sıradakine geçelim. Türkçe olarak adım Orta Transdanubia ama eğer Macarsanız deyin bana Közép Dunántúl. Benim 3 ilçem var. Hadi duyalım isimlerini. Fejér, Komárom, Esztergom en kuzeydeki ve Veszprém benim son ilçem. Şimdi koroyu söyleyeceğim. Burası Macaristan ülkesi, karayla çevrili, vardır 7 bölgesi ve 19 ilçesi. Nyugat Dunántúl, bu benim ismim. Batı Transdanubia olarak bilinirim. Benim 3 ilçem var, isimlerini duyacaksın. İsimleri kısa, o yüzden tekrarlamakta kolaylıkla yapacaksın. Gulyomson Sopron. Bu uzun bir isim var. Benim ortamda harika değil mi? Ve Zala benim en güneyimde. Hadi sonuncuya geçelim. Del Dunántúl ya da Güney Transdanubia 3 ilçesi var. Şimdi isimlerini duyacaksın. Somogy buranın solunu kaplar. Harika değil mi? Baranya ayrıca Tolna. Bu sonuncu ilçem.
Bunu unutma. Ben Macaristan harika değil mi? Başkentimin adı Budapeşte. Burası Macaristan ülkesi. Karayla çevrili, vardır 7 bölgesi ve 19 ilçesi. Mahmut Enes Akçay.